Sabırlı da starttaki yerini aldı. Beyaz bayrak kalktı. Start verildi ve İstanbul'da dördüncü koşu başladı. Orta kulvardan liderliği 7 numaralı Salvatore aldı. Çok az farkla dışında 1 numaralı Butör ikincilikte. Onun yarım boy dışına gelen safkan 5 numaralı Prince of Europe. 1,5 boy geride dördüncülükte 3 numaralı Kurtiniadis var. Onun bir boy gerisinde 6 numaralı Sabırlı. Daha sonra Gladiator, bu arada 7 numaralı Salvatore Jockey'i Barış Kurdu'yu üstünden düşürdü. Dileriz Barış Kurdu'nun önemli bir problemi yoktur. Şu anda Salvatore jokeysiz Barış Kurdu'yu düşürdü üstünden. Koşunun liderliğini alan safkansa 1 numaralı Butör oldu orta kulvarda. Şimdi Butör'den liderliği de dışından gelen 5 numaralı Prince of Europe almayı başardı. İçeriden gelen 2 numaralı Gladiator ikinciliğe sokuldu. 1 numaralı Butör üçüncülükte 1,5 boy kadar geride. İçeride 3 numaralı Kurtiniadis, dışında 6 numaralı Sabırlı. Son sırada 4 numaralı Nash Bishop var. Koşuda son 600 metreye doğru yaklaşıyor atlar. 2 numaralı Gladiator önde. 1,5 boy gerisinde ikincilikte 1 numaralı Butör var. Hemen dışında 5 numaralı Prince of Europe. Bariyer dibinde 3 numaralı Kurtiniadis dördüncülükte yer tuttu. 2,5 boy geride 6 numaralı Sabırlı. Daha sonra 4 numaralı Nash Bishop sırasıyla son viraj dönüldü. 2 numaralı Gladiator pistin içine yakın önde. Dışından 3 numaralı Kurtiniadis'in, 1 numaralı Butör'ün çabaları var. Daha geriden Sabırlı da sprinte kalkıyor. Son 200 metreye doğru 2 numaralı Gladiatör ortadan gelen 3 numaralı Kurtiniadis yakaladı. Onun dışına da 6 numaralı Sabırlı çıktı. Son 200'den sonra Kurtiniadis ve Sabırlı arasında mücadele var. Sabırlı liderliği aldı. Kurtiniadis yeniden onu yakalamak için çaba veriyor. Son 50'de 6 numaralı Sabırlı önde. Koşuyu da 6 numaralı Sabırlı kazanıyor. 3 numaralı Kurtiniadis ikinci, 2 numaralı Gladiatör üçüncü, 1 numaralı Butör'de dördüncü oldu. Koşuyu 6 numaralı Sabırlı Halis Karataş'la kazandı. 7 numaralı Salvatore 1200 metre start yerine gelinirken Barış Kurdu'yu üstünden düşürdü. Barış Kurdu'ya da geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz yeniden.